Süper kalite 150 metre ağırlıklı hot melt kiloluk bantlar. Kilomuz 82 TL.
Baby, I've been drinking, sitting here trying to figure this out. Baby, I'm in trouble now.
Bak abi, şöyle maviler var. Onlardan koyacağım. Şöyle sarı var birkaç tane. Bir de şöyle turuncu var. Açık turuncu var mıydı? Şıkır şıkır. Kiloluk.
45 lira yapalım.
Evet, kiloluk bantlar. Baskı hatalı. Evet, yeni kiloluk baskı hatalarımız geldi. Şimdi deneme yapıyoruz. Şöyle baskı. Perge Kağıtçılık Hatice Hanım. İkinci siparişiniz olan 30 koli hazır.
MHK Bant'tan siparişimiz geldi. Abiye çok teşekkür edelim. Gayet güzel bantlardı.